Gel, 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 gel. Me, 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 me. Tabii yollar size kaldı. Kimse yok. Viraja siz yatıyorsunuz değil mi? <laughs> Şans işte. Motopixel TV'de yine farklı bir bölümle karşınızdayım. Farklı olmasının sebebi burada görmüş olduğunuz inekler değil, şurada görmüş olduğunuz harika makine. Yeni kokan, sıfır kokan ktm 1290 Super Adventure S. Kasım 2020 itibariyle 230 bin lira olması gereken bu motosikletin fiyatını Spormoto KTM bir kampanyayla 207 bin liraya kadar çekti. Benim de KTM hastası olan ve uzun zamandır da bu motosikleti kovalayan bir arkadaşım bir daha böyle bir fırsatı yakalayamam deyip bu motosikleti satın aldı. Satın aldı ama rodaj yapacak kadar vakti olmadığı için de rodajını bana yıktı. Ben de Şile Darlık taraflarında hem rodajını bitireyim hem de bu konuyla ilgili bir içerik üreteyim diye düşünerek böyle bir video kaydına başladık. 850 kilometredeyim, son 150 kilometresi kaldı. Bu son 150 kilometreyi birlikte yapacağız ama daha sonrasında 1000 kilometreyi tamamlayınca KTM Spor Moto Servisine gideceğiz. Rodaj bakımında neler yapıyorlar birlikte göreceğiz ve fiyatı ne kadar tutuyor? Bu da önemli bir konu. Bunları size göstermeye çalışacağım bir bölüm olacak. Hadi başlayalım. Oo, sese bak. Gürlüyor makine, gürlüyor. Aslında hava böyle güzel olur. Viraja güzel yatarım, kalkarım diye düşündüm ama maalesef kötü bir hava şartına denk geldik. Bu motosikletin şöyle göstereyim. Rodaj döneminde ilk 1000 kilometrede farkındaysanız 6500 devri geçtikten sonra kırmızı yanıyor ekranda. Yani 1000 kilometreye kadar 6500 devri geçmeyin rodaj döneminde deniliyor. Bu devir ışığını aslında menüden ayarlayabiliyorsunuz KTM'lerde ama rodaj döneminde buna izin vermiyor ilk 1000 kilometreye kadar. Bir motosikleti aldığınızda hani 4000'i geçmeyin, 5000'i geçmeyin, 6000'i geçmeyin diye böyle hani kitapçıkta yazılır ya. Evet, mümkünse eğer tabii ki uymakta fayda var. Yani bunu yazan mühendisler, bu motoru üreten insanlar. Dolayısıyla boşa yazmamışlardır mantığıyla, düz mantığıyla düşündüğümüzde evet, rodaj döneminde o devirleri geçmemek mantıklı. Ama böyle bir motor aldığınızda da aman ben 6500 deviri geçmeyeyim demek biraz zor. Çünkü zaten 1290'lık bir motor almışsınız ki bu sınıftaki bütün motorlar için geçerli bu. Aman şu devirleri geçmeyeyim, aman motor iyi rodaj olsun demek doğru değil. Nedenini şöyle açıklayayım size.
Motosiklet rodajı demek veya otomobil rodajı demek sadece motor bloğunun rodajı anlamına gelmiyor. Motor bloğunun içindeki pistonlardan tutun, motosikletin lastiğine, balatasına, disklerine, elektronik sistemine, oynayan mekanizmalarına kadar her şeyinin rodajı demek. Bunun yanında bir de kullanıcının rodajı demek. Yani kullanıcının motora alışması demek. Rodaj alışma demek ya hani. Yani her şeyin birbirine alışması. Hem kullanıcının motora hem de motorun bütün aksamının metal sevişmesi veya donanım sevişmesi olarak adlandırabiliriz. Alışması süreci. Bu nedenle aslında uymakta fayda var bu devir olaylarına. Eğer siz uzman bir sürücüyseniz, motorunuz ikinci, üçüncü, dördüncü motorunuzu almışsanız çok da fazla böyle 4000'i geçmeyeyim, 5000'i geçmeyeyim demenin çok doğru olmadığını düşünüyorum. Geçilebilir ama burada tek şart, tek kıstas şu: motoru zorlamadan, yani birden aniden gazlamadan, aniden frenleme yapmadan, yani aslında gazlarken motor bloğunun içindeki pistonlara yük bindirmeden fazla veya frenleme yaparken disklerinize, frenlerinize yük bindirmeden, hidrolik sıvılarındaki hortumlara kadar çok fazla motoru zorlamadan rodaj yapmanın en doğru yöntem olduğunu düşünüyorum. Normalde yeni motor aldığınızda rodaj yapacağım abi denildiğinde, abi çık işte buradan işte bir Ankara'ya git gel, atıyorum Sakarya'ya, Düzce'ye, Gebze'ye bir git gel, dümdüz yol bas gel, 1000 kilometreyi doldurursun mantığıyla bakılıyor ya. En yanlış mantık, en yanlış rodaj yöntemi odur. Rodaj sırasında motorun bütün dinamiklerini aslında kullanmak gerekir ki alışsın. Ama tekrar altını çizeyim, zorlamadan, motoru hırpalamadan bu dinamikleri kullanmak daha doğru. Ben daha önce ilk böyle bu motor işlerine başladığım yıllarda yaptığım rodajlarda genellikle bu devir aralıklarına ağırlıklı olarak çok uyuyordum, dikkat ediyordum. Sonra kullanmış olduğum o motorların 10.000, 15.000'den sonra bir değişiklik oldu, açıldı demeye başladığımı hatırlıyorum. Çünkü rodaj döneminde tamamen devir aralık işine uymuştum. Yani devir sınırlaması işine uymuştum. Daha sonra anladım ki ve ustaların yaptığından öğrendiğim, ilk 1000 kilometre içerisinde bu devir aralıkları zorlanarak motorun daha hızlı açılmasına, hani o sağır olma etkisini biraz daha geriye aşağıya çekmeye imkan tanıyor bu sistem. Oo, ne tatlı viraj maşallah. Şu ıslaklıklarda olmasaydı çok daha tatlı olacaktı.
Yani virajlı yollarda siz ister istemez zaten devirleri kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ama düz yolda giderken aman vites sürekli diğer vitesleri de kullanayım, devir aralıklarının hepsini kullanayım diyemezsiniz. Düz yolda gidiyorsunuz çünkü. Yani 5. 6. viteste gidiyorsunuz. Ama böyle bir virajlı yola geldiğinizde şile darlık yollarına daha doğru bir rodaj olacağını düşünüyorum. Düşünüyorum derken hani ustaların hepsi böyle yapar rodaj işini. Hem lastiklerim her yönüyle yatıyor, yerle temas ediyor. Hem frenlerim çok sert frenleme yapmadığım için, viraja göre frenlerimi ayarladığım için daha doğru çalışıyor. Hem motorum devir aralıklarıyla oynadığım için, viteslerle oynadığım için daha doğru yer ediyor kendine silindir blokları içerisinde. Dolayısıyla arkadaşım şanslı ki benim gibi biri bu rodajı yapıyor. Bak keskin bir viraj, hop kompresyon, kompresyon, destek gazı. İvmelen, ivmelen, ivmelen 8000 devire kadar çıktım. Bundan daha güzel rodaj olur mu? Oo, maşallah virajlara bak. Vallahi ne kadar güzel, ne kadar güzel. Sese bak sese. Kükrüyor vallahi aslan parçası. Vallahi kükrüyor. En önemli kriter şu. Nasıl yaparsanız yapın. İster bütün devirleri kullanın. İlk 1000 kilometrede motorun performansını sağlayın. İster kullanmayın. Daha sonra motor yavaş yavaş otursun. Önemli değil. Bu sizin tercihiniz. Ama ne yaparsanız yapın. Birden ivmelenme, birden yavaşlama, frenleri ani kullanma, agresif hareketler gibi şeylerden kaçının. Rodajın kelime anlamı alıştırma. Yani motorun bütün sisteminin birbirine alışma süreci, aynı zamanda da sizin motorunuza alışma süreciniz ilk 1000 kilometre. 918 kilometre. Ömer beni bekliyor burada. Neredesin ya kardeşim diye. Şimdi şurada bir çay içelim. Ondan sonra motoru servise götürelim.
Ben zaten KTM'nin bu Super Adventure serisini çok seviyorum. Böyle uygun bir fiyata bulmuşken de arkadaşım yapıştırdı. İyi yaptı. Çünkü zamlar durmuyor. Sürekli zam gelecek biliyorsunuz motorlara. Geliyor da. Dolayısıyla mantıklı bir şey yaptı. Böyle bir indirim varken yakaladı ve satın aldı. İncelemesi biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi yapmıştık bir tane. Onun içerisinde bu Super Adventure S'in incelemesini bulabilirsiniz. Diğer modellerle kıyaslamasını bulabilirsiniz. Fakat yine de şunu söylemeden edemeyeceğim. Abi bu motosikletin şu vites geçişlerine hastayım, hayranım. Bak, quick shift'li bu motor. O kadar güzel vites geçişleri var ki. Böyle tıkır tıkır desem sert kalır bak o derece. Hani tıkır tıkır vitesler geçiyor desem sert bir tanımlama olur. Böyle lıkır lıkır desem o da olmaz. Böyle lık lık diye geçiyor abi. Böyle lık böyle diye vitesler geçiyor. O kadar hoşuma gidiyor ki. Hakikaten KTM'yi tebrik etmek lazım bu şanzıman sisteminden dolayı. Bir de KTM'nin bariz keskin özelliği nedir? Hepiniz biliyorsunuz artık videolarımızı izleyenler. Abi KTM'nin özelliği şu. Depoyu böyle sardığınızda kucağınıza geliyor. Böyle kucağınızda bir depo varmış gibi bir his var. Ve böyle yola odaklanıp giderken sanki motor altınızda değil, yolda siz gidiyormuşsunuz gibi bir his veriyor. Mesela şu camı indireyim. Böyle motor altınızda yok, sanki yolda siz gidiyormuşsunuz gibi. Bütün KTM'lerde var bu. Bütün KTM'lerde en bariz, en keskin özelliği de o zaten KTM'nin. Yani bu oturuş pozisyonunu sevenler zaten KTM'den vazgeçemiyor. Tabi beygirini, torkunu, motor özelliğini, V motorunu, yüksek sıkıştırmasını, performansını, arazideki kabiliyetlerini, hafifliğini falan saymıyorum. Onları incelemede var. Onlara hiç girmiyorum bile. Evet, KTM servisi nerede? Şurada. Servis park alanı diyor. Servis park alanına park edebiliriz herhalde. Evet. Hop. Hadi geçmiş olsun, 984 kilometreyle bu işi bitirdik sayılır. Şimdi bir de bakımla birlikte tamamlayalım. Yarım kalmasın. Evet, görmüş olduğunuz gibi KTM Husqvarna servisi Kadıköy Hasanpaşa'dayız. Berkay Usta motoruma atladı. Motorumuza kendi motorum kadar içselleştirdim. Bakalım nasıl alacak? Şu yokuştan bakalım çıkarabilecek mi? Sürerek.
Evet. Adamın işi bu. Çıkaracak tabii ki. Evet. KTM Husqvarna servisi burası. Şöyle göstereyim. Burada Koray Usta, burada Burak Usta, Berkay Usta bize yardımcı olacak ve meşhur Sabri Usta da orada yeni bir motoru kuruyor galiba. Öyle mi Sabri abi?
Şu anda yeni motor teslimat için aksesuarlar montaj ediyoruz. GPS gibi sis lambaları 790 Adventure R modelimiz.
Neymiş bu abi? 790 Adventure R. Vay, vallahi çok da güzel görünüyor abi.
Şu anda gördüğünüz gibi dağılmış vaziyette ama akşama doğru toplanacak inşallah.
Vallahi.
Arkadaşların istediği aksesuarlar, GPS plaketlerimiz.
Bunda da kampanya var mıydı abi?
Bunda kampanya yok zaten, elimizdeki motor da bitti artık abi.
Ha zaten son motoru vermişler.
Motorumuz kalmadı. Son motoru verdik zaten şu anda.
<laughs> Evet, Berkay hocam da burada işlemlere başlamış. Kolay gelsin.
Merhaba. Sağ olun, merhaba.
Nasılsın Berkay hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Ne yapacaksın? Yağ boşaltacaksın önce.
Yağ filtresi değiştireceğim. Ha. Yağ değişim yapacağım.
Her zaman klasik.
Klasik bin bakım rutini.
Tamam. Bir farklılık var mı merak ediyorum normal motosikletlerden KTM'de.
Tabii ki var. İki tane yağ süzgeci var içerisinde. Biri, he.
İki tane yağ süzgeci var. Yağ filtresi haricinde mi?
Evet.
Neler onlar? Şunlar mı abi?
Bunlar. He.
Aa.
Şöyle söyleyeyim. Bir tanesi motor bloğunun, bir tanesi şanzımanın.
Aa. Dur bakalım nasıl bir şeymiş merak ettim ben de. Hop, yağımız geldi.
Evet.
Aa.
Bu tüm talaşları buraya toparlıyor. Tozu talaşı, makinenin çapaklarını. Ama tabii şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Aa. Hiçbir şey yok.
Tertemiz.
Yani iyi rodaj yapamamış mıyız?
Güzel rodaj yapılmış yani.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Evet, Berkay Usta onayladı.
Rodajı çok güzel olmuş.
Güzel rodaj yapmışım. <laughs> Şimdi abi bu yağ filtresi haricinde motora giden ve şanzımana giden iki tane süzgeç daha var diyorsun yani.
Evet. İki tane süzgeç var. Hı hı.
Aa.
Evet. Bu da çok iyi ve çok temiz.
Herhangi bir çapak bir şey yok.
Herhangi bir, evet.
Harika, süper.
Evet.
Ya burada amaç yağ filtresinin hem görevini üstlenmek hem de motor bloğunun içerisine ne kadar az çapak, ne kadar az pislik gelirse o kadar iyi.
Tabii ki.
O mantıkla.
Daha iyi.
Şöyle iki tane süzgeç.
Evet. Şimdi yağ filtresini açacağım.
Daha ilk etapta zaten farklılıkları gördük. Yağ filtresi de şöyle küçük bir şey gibi görünüyor. Küçücük filtre koymuşlar abi.
<laughs> Yani.
<laughs> Dur bakalım, göreceğiz küçük mü gerçekten. Bence böyle büyük bir motora küçük bir filtre olmaz abi. Evet, yağ filtresinin kapağı. Şurada minnacık küçücük bir filtre var abi. Bu neymiş ya? Bu neymiş, bu neymiş, bu neymiş derken kocaman bir filtre geldi abi. Oo, maşallah. Böyle küçük de bir filtre değilmiş yani.
Ve hani benim mesela kullandığım motorda bir tane saç filtre var. Alttan koyuluyor böyle. Onun kendi anahtarı.
Atom filtre deniyor ona.
Aha. Bu biraz daha farklı. Bunun özelliği var mı abi?
Evet. Bu kağıt filtresi. Tabii ki özelliği var. Bu valflidir bu arada.
Valfli derken?
Evet, bakın şu ortası.
Aa.
Basınç daha iyi yapması için.
Aa, basıncını arttırma özelliği var yani.
Evet. Yağ basıncı yüksek süratle buradan daha iyi basıyor.
Aa.
Hızlı.
Yani daha söker sökmez zaten KTM'nin farklı bir motor bile olduğunu anlamış olduk. İki tane süzgeç, yağ filtresi haricindeki süzgeç, yağ filtresi de valfli bir sistem. Böyle bir sistemle. İyi ki de bu çekimi yapmışız. Bu sayede bunu görmüş olduk. Bu sıktığın ne Berkay Usta?
Bu temizleyici. İçeride gözümüze görmediğimiz talaşlar, çapaklar varsa akıtsın diye.
Ha.
Blok içerisinde, şanzıman içerisinde.
Aa, akıtıyor bak. Ha. Orada kalmış olan, birikmiş olan şeyleri falan da boşaltıyor.
Tabii. Hı hı.
Şöyle içini gösterebiliyor muyum? Bakayım. Şöyle. Oo, tertemiz. Pillop gibi. Bu arada Berkay Usta böyle motorla uğraşırken orada ben de şu yan tarafta başka bir motor gördüm. 950 Adventure KTM'nin Dakar Rally'sine katılmış, o 900 sınıfında katılmış bir motoru bu. 2004 modelmiş ve ilk defa 2002 yılında üretilmiş ve Dakar'da şampiyonluğu olan bir motor tabii ki. Hemen yan lifte de komşumuz oluyor kendisi. 950 Adventure'dan 1290 Adventure'a geçip Berkay Usta ne yapıyor bakalım. Oo, cillop gibi yepyeni filtreyi çıkardın.
Evet. Şöyle şöyle.
Ha, direkt takıyorsun. Herhangi bir yağlamaya gerek yok mu?
Evet. Yok hayır.
Aa, süper. Yağ doldurma işi yok yani bunda.
Yok hayır. Doldurma işi yok.
Peki normalde hani biz normal motorlarda yağ doldurup yapıyoruz. İlk pompaladığında içi yağsız kalmasın diye. Bu valfli sistem olduğu için mi böyle?
Onu evet, onu atom filtrede yapıyorsun.
Ha, bunlar da yapılmıyor yani. Tamam, süper.
Evet, yapılmıyor.
Kaç torkla sıkılıyor bunlar?
6 nitrometre yağ filtre kapağın cıvataları.
Ha, şeyler diğer.
20 nitrometre.
Ay, 6'ya 20.
Evet. Buradan ayarlıyoruz.
20 Nm tork ayarladı. Ve sıkıyor. Maç anlatır gibi anlatıyorum vallahi. <laughs> Kaç yağ koyuyoruz?
10-50.
10-50.
10-50 Castrol. Full sentetik.
Aha. Peki hani marka Castrol özel bir marka mı yoksa her yağı koyuyor musunuz?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, yani çoğu müşterimizin istediği yağlar oluyor. Ona göre koyuyoruz yani.
Ha, müşteri ne isterse onu koyuyorsunuz.
Müşteri ne isterse onu koyuyoruz.
Süper. Oh. Bal gibi. Akıyor. Kaç litreden sonra buraya gelecek Berkay Usta?
Oraya 3. litrede gelecek.
Ha, dur bakalım. Bakalım biliyor mu Berkay Usta, bilmiyorum, bakacağız, göreceğiz. <laughs> Bu arada KTM'lerin bakım aralıkları 15.000 kilometrede bir. Onu özellikle altını çizmemiz lazım. Çünkü 15.000 güzel bir bakım aralığı. Hem fiyat konusunda hem de zaman açısından, yani uzun yolculuklar sırasında büyük bir avantaj diye düşünüyorum.
Daha gözükmüyor ikinci litre koydum.
Evet, 2'de de gelmedi. Berkay Usta bu işi biliyor gibi geliyor bana, bilmiyorum. <laughs> Ve 3. litreyle birlikte yağ göstergemiz de dolmaya başladı. Tertemiz böyle berrak bir yağ geliyor buradan. Demek ki tamamı boşaltılabilmiş. Eğer boşaltılmamış olsaydı eski yağ belli olurdu orada, değil mi?
Tabii ki. Kararma oluyor.
Şu anda bloğun içerisinde hiç yağ olmadığı için motoru bir çalıştıracak ve bloğun içerisinde yağ gitmesini sağlayacak. Yağın dolaşmasını sağlayacak. Ona göre buradaki seviyeden kontrol ederek ekleme yapacak üzerine. Evet. Evet. Çalışınca yağ bakın nasıl çekiyor. Şu anda buradaki yağ böyle motor bloğu içerisine dolaştığı için buradaki yağ tamamen çekti. Stop ettikten sonra bir müddet bekleyip tamamen artık seviyeyi ölçecek ve yağ seviyesini ona göre artık sabitlemiş olacak. Bu arada normalde yani birçok motosiklette böyle yuvarlak bir cam vardır. KTM burada böyle dikey bir cam koymuş. Yağ gözetleme camı mı diyorlar bana, ne diyorlarsa artık. Şu 5. çizginin olduğu yermiş doğru oran. 5. çizgi ile 6. çizgi arasıymış doğru olan yer. Eğer hani KTM kullanıcıları varsa, kitapçığından da bunun doğru yerini bilmiyorlarsa bunu da ek bilgi olarak vermiş olayım. Geliyor. 2, 4, 5. çizginin üzerine geçti. Doğru yer burasıymış yani. Oo, zincirler de temizleniyor Berkay Usta.
Evet.
Bu standart bir şey mi? Bana özel bir durum mu?
Standart bir şey.
Ya her motorun bakıma gelenin zincirini temizleyip yağlıyorsunuz.
Yapılması gereken. Her motosikletin geldiği yağ alıyoruz ve ayarlıyoruz.
Vallahi güzel. Vallahi tebrik ederim. Güzelce de böyle yağlıyor. Farkındaysanız Berkay Usta böyle zincirin tam o-ring köşesinden yağlıyor. O-ringlerin içerisine girsin diye. Evet, lastik hava basınçlarımızı kontrol ediyor. 36-42 mi?
35-42.
Oo, bak güzel bilgi. 35-42 mi?
35-42.
Neden öyle abi?
Ön 35 veriyor ama çoğu insan 36-42 diye biliyor ama değil.
Ha. Bak güzel bir bilgi aldık. 36 değil 35-42. KTM'lerde böyleymiş. Evet, lifteki işlemlerimiz bitti. Berkay Usta buraya çekti. Buraya çekme sebebi nedir? Şurada görmüş olduğunuz diagnostik mi deniliyor bunun adına?
Evet, diagnostik deniliyor.
Bilgisayara bağlayacak yani motosikleti. Herhangi bir hata var mı? Güncelleme var mı? Arıza var mı? Değil mi? Onlara bakacak.
Evet.
Evet, makine bu.
Şu an gördüğünüz gibi bağlandığı zaman motorun şase numarasına kadar modelini ve kendisini gösterir. Renk olarak bile aynı rengi gösteriyor.
Rengi bile çıktı yani.
Rengi de çıkıyor.
Immobilizer'ın da anahtar çalışmada ve şu highlight dediği farı mı?
Hı. Var.
Far sisteminde bir arıza mı vermiş?
Evet.
Veya güncelleme mi? Nedir o?
Arıza vermiş. Arıza uyarısı vermiş. Yani anlık arızaları verebiliyor.
Ha, onları sileceğim.
Tabii.
Immobilizer anahtar çalıştırma.
Hı.
Onu da siliyor.
Evet, herhangi bir güncelleme yok. Güncelleme olduğu zaman buralar mavi oluyor zaten.
Ha, tamam, süper. Aletten de onayı aldık yani, öyle mi?
Evet.
Hadi hayırlı olsun o zaman.
Tamam.
İşimiz bitti. Yağı değişti. Lastikleri kontrol edildi. Dişli zincir takımı kontrol edildi ve yağlandı. Başka ne yapıldı? Diagnostiğe bağlandı ve motorda herhangi bir arıza, güncelleme bir şey var mı o kontrol edildi. Ve rodaj bakımı bu sayede bu adımla birlikte bitmiş oldu. Şimdi geldik en önemli aşamaya. Bakalım o aşamada karşımıza ne çıkacak. Sıra geldi para ödemeye. Kaç para tuttu? Bin bakımı KTM'nin Spormoto'nun servisindeyiz. Bakalım bin bakımı kaç lira tuttu diyeceğiz ama zaten ben gelmeden önce ne kadar tutacağını buradan görmüştüm. Spormoto'nun böyle bir hizmeti var. İnternet sitesi üzerinden modelinizin şasi numarasını veya herhangi bir şey girmeden bile ne kadar tutacağını görebiliyorsunuz. Bakın burada bin bakımı için 773 lira demiş. Aşağı indiğimizde 15.000 bakım için 1916 lira demiş ki burada süvap ayarı falan da var. Sıvılarının değişmesi durumu falan da söz konusu. Yani benim ödeyeceğim rakam burada belli. Ama yine de garanti olsun diye şuraya bir soralım. Belki indirim falan bir şey yaparlar. Merhaba.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bizim günahımız nedir? <laughs>
Günahınız 777 TL abi. Yağ filtresi. AI kontrolleri.
Aynı yani. Orada çıkan rakamla aynı yani.
Evet. Evet abi, sistemimizdekiyle aynı.
Peki orada 0.7 kuruşluk bir şey var.
Ha, o bizden olsun, biz 770 alalım abi.
<laughs> Öyle. Öyle mi?
O da evet abi.
773.7. Tamam. Parayı göstermeyeyim ya. <laughs> Kankam teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hiç önemli değil abi.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, yine bekleriz.
Evet. Yeni bir motosikletin rodaj sürecinden bakım sürecine kadar olan dönemini size gösterdim. Böyle bir kampanya yapmışken KTM arkadaşım bu fırsatı değerlendirmek istedi ve rodajını bana yıkmıştı. Bunları sizinle paylaştım. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Oo, sese bak. Gürlüyor makine, gürlüyor.